Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci rakibi Liverpool. Aynı zamanda evindeki ilk maçı olacak bu maç 30 Eylül saat 22'de Rams Park'ta gerçekleşecek. İki ekip daha önce 2006-2007 sezonunda yine Şampiyonlar Ligi grup aşamasında karşılaşmış ve İstanbul'daki maçı 3-2 ile kazanan Galatasaray olurken deplasmanda 3-2 ile Liverpool kazanmıştı. Bu sefer ise durum birazcık farklı çünkü Galatasaray kötü bir başlangıç yaptı. Bu videoda Liverpool'u tanıyacağız. Şampiyonlar Ligi'nde nasıl bir oyun oynayabilirler Galatasaray'a karşı onu analiz edeceğiz ve sonrasında Galatasaray bu takımı nasıl yenebilir? Frankfurt maçında da yapılan yanlışları değerlendirerek detaylı bir çalışma sunacağız. Siz beğeni butonuna bastıysanız hemen başlayalım. Galatasaray'ın Liverpool maçında nasıl bir oyun oynayacağını anlamadan önce tabii ki kısa bir şekilde Liverpool'un buraya nasıl geldiğinden bahsedelim. Geçtiğimiz yıl Premier Ligi bitime 4 hafta kala şampiyonluğu garantileyerek kazanmışlardı. Böylelikle ikinci sıradaki Arsenal'ın 10 puan önünde Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılmaya hak kazandılar. Takımın başına geldikten sonra şampiyon olmak için 5 sene bekleyen Jürgen Klopp'un yerine Arne Slot geldi gibi çok da düşük bir transfer harcamasına rağmen ilk yılında şampiyonluğa ulaştı. Aslında burada Klopp'un temellerini attığı takıma benzer oyun sistemi kullanan Arne Slot'un takıma getirilmiş olması Fenway Sports Group tarafından yapılan doğru bir hamle olarak gözüktü. Tabii ligde şampiyonluk gelmesine rağmen FA Cup'ta 4. turda 1-0'la Plymouth Argyle'a, Lig Kupası finalinde ise 2-1'le Newcastle United'a mağlup oldular. Şampiyonlar Ligi'nde ise son 16 turunda penaltılara uzayan eşleşmede kupayı da kazanacak olan Paris Saint-Germain'e elendiler. Bu sezonun başında oynanan Community Shield'da ise Crystal Palace'a 2-2'nin ardından uzatmalara gidip penaltılarla 3-2 kaybettiler. Bu sezon ilk 5 maçın ardından Premier Lig'de 5'te 5 yaparak Arsenal'ın ikincinin 5 puan önündeler. Şampiyonlar Ligi'nde ise Galatasaray'ın bir diğer rakibi olacak Atletico Madrid'e karşı son dakikalarda kazanarak başladılar. Yıllardır yaptıkları mütevazi Moneyball transferlerine rağmen bu sene gerçekten para harcamaktan çekinmediler. Önce kulüp tarihinin en çok bonservis ödenen oyuncusu Florian Wirtz'i Bayer Leverkusen'den 125 milyon euroya aldılar. Ardından transferin son günü, son saatlerinde hem kendi rekorlarını hem de Premier Lig'in rekorunu kırarak Newcastle United'dan Alexander Isak'a 140 milyon euro dediler. Frankfurt'tan 95 milyon euroya gelen Hugo Ekitike ise kulüp tarihinin en çok transfer bedeli ödenen 3. oyuncusu oldu. Daha net bir ifadeyle 2017-18 sezonunda o zamana kadarki en pahalı harcama olan Virgil van Dijk transferindeki 85 milyon euroluk transferi bu sezon 3 defa geçtiler. Bournemouth'tan Kerkez'i 46,5 milyon euroya, yine Leverkusen'den Frimpong'u 40 milyon euroya aldılar. Onun dışında Leoni, Petsi gibi transferlerle birlikte toplamda 485 milyon euro ile dünyada yaz transfer döneminin en çok harcama yapan kulübü Liverpool oldu. Luis Diaz'ı 70 milyon euroya Bayern Münih'e, Darwin Núñez'i 53 milyon euroya Al Hilal'e göndermelerinin yanında sözleşmesi bitecek olan Trent Alexander-Arnold'u Real Madrid'e satışını kulüpler dünyası sebebiyle erkene alarak 10 milyon euroya sattılar. Quansah, Doak, Kelleher, Morton ve Phillips transferleriyle birlikte 219,5 milyon euroluk transfer geliri elde ettiler. İsimlerden de anlayacağınız gibi oldukça yıldızlarla bezeli bir kadroya sahip Liverpool. Peki nasıl bir oyun oynuyorlar bakalım.
Ligde çoğunlukla kalede Alisson, sol bekte Kerkez, stoper ikilisinde Van Dijk ve Konate, sağ bekte Szoboszlai, önlerinde Gravenberch ve McAllister, sol kanatta Gakpo, sağ kanatta Salah, 10 numara pozisyonunda Wirtz ve ileride Ekitike'yi tercih eden Slot'un elinde kalede Mamardashvili, sağ bekte Frimpong, sol bekte Robertson, santrafor'da henüz düzenli olarak ilk 11'e giremese de Isak, sol kanatta Newcastle maçında son dakika oyuna girerek galibiyet golünü atan 17 yaşındaki Ngumoha ve aynı zamanda 8 ve 10 numaralarda da oynayan bir Szoboszlai olduğunu düşünürsek Arne Slot'un elinde neredeyse ikinci bir 11 çıkaracak kadar seçenek var. Savunmada 3. bölgede alan daraltarak 2'ye 1, 3'e 1'lerle rakibi hataya zorlayıp baskı altında top kanatlara oynandığında ise yeni 3'e 1'ler oluşturarak bu baskıyı takım halinde devam ettirerek kazanacakları toplarla gol arıyorlar. Bu baskı kırıldığında Ekitike sola kayıyor ve Ekitike, Wirtz veya ilk 11 tercihine göre Szoboszlai ve Salah'ın önde olduğu 4-3-3 ile savunmaya yerleşiyor. Rakip oyunu hızlı kurduğunda ise savunmanın önündeki ikilinin etkili geri koşularıyla merkezi kapatıyorlar ve oyunu kanatlara yönlendiriyorlar. Oyunu yüksek tempoda oynadıkları ve oyunun genelinde topa sahip olmayı amaçladıkları için bir yönüyle de savunmayı aktif dinlenme aracı olarak kullanıyorlar. Bu gibi durumlarda birinci bölgede 6-3-1 olarak kalabalık kalıyorlar. Pozisyon vermemek amacıyla ceza sahası içerisinde fazla kalabalıklaşmalarında ise birinci bölgenin ilk metrelerini savunmakta zorlanıyorlar ve uzak şutlar kalelerinde tehlike oluşturabiliyor. Üçüncü bölgeden birinci bölgeye kadar takım olarak savunmada disiplinliler. Yılın en pahalı transferleri olan Isak'ın yeni ve kısıtlı süre almaya başlaması, gelen transferlere rağmen ilk 11'deki 7-8 ismin geçen senelerde birlikte oynayan takımdan seçilmesi bu savunma disiplinini ve takım akışkanlığını koruduklarının bir göstergesi. Kazandıkları topları rakip savunmanın arkasına uzun top şeklinde yolluyorlar ve burada aslında bunu planladıkları için rakipten daha önce buna hazır oluyorlar. Dolayısıyla rakiple birlikte o toplara koşuyorlar ve atletizm olarak daha üstün oldukları için burada hemen hızlı bir şekilde hücuma geçebiliyorlar. Dolayısıyla rakiplerin de savunmada bunun bilincinde olması gerekiyor savunabilmek için. Hücumda ise stoper ikilisinin arasına Alisson ve Gravenberch'in gelmesiyle birinci bölgelerinin oyun kurulumunda geri üçlüyü oluşturuyorlar. Burada yapılan paslarda acele etmeyerek hücum hattının yerleşmesini amaçlıyorlar. Hücum yerleştiğinde ise kanatlara atılan toplarla ikinci bölgeye hızlı geçiyorlar ve oyunu üçüncü bölgeye taşıyorlar. Kanatlarda bek kanat yardımlaşmalarına önem veriyorlar ve rakip savunmayı 2'ye 1'de bırakmayı hedefliyorlar. Rakip yardıma geldiğinde ise hücumu ters kanada veya merkeze çevirerek buldukları şutlarla etkili oluyorlar. Sol kanatta Kerkez, Gakpo ikilisinden Kerkez genelde çizgiye basarken Gakpo içerideki oyuncu olsa da yer değiştirmeleri koordineli yapıyorlar. Gakpo'nun kaleye paralel koşularının ardından ceza sahasına çektiği şutlar etkili gol silahlarından biri. Sağ kanatta ise çizgiye basan birçok defa hareketli hücuma katılmayarak fazladan bir pas seçeneği gibi konumlanan Salah oluyor. Salah'ın hücumun oynadığı yerden daha dışarıda kalması soldan çevrilen toplarda boş alan bulmasına da sebep oluyor. Ayrıca kapalı hücumlarda pas Salah'a geldiğinde sağ bekin geriden sıfıra koşuları savunmanın dengesini bozabiliyor. Rakip tamamen kapandığında stoper ikilisi 3. bölgenin ilk metrelerine kadar gelerek takımın boyunu daha da daraltıyor ve hücumun etkisini artırıyor. Rakibi açmakta zorlandıklarında ise merkezde ceza sahasında toplu koşularla duran top fırsatı arıyorlar. Duran toplarda Salah'ın ortalarıyla etkili oluyorlar. Birinci bölgeden oyun kurulumunda rakip önce baskıyı veya ikinci bölgede kalabalık durarak üçüncü bölgeye geçişi önlemeyi amaçladığında ise savunma hattının arkasına hızlı koşulara uzun toplar göndererek tehlikeli oluyorlar. Kaybettikleri toplarda ise bölgesel baskıyı arttırıyorlar. Doğrudan geri koşmak yerine daralan oyunda rakibin top kaybını değerlendirmeyi amaçlıyorlar. Ki zaten bu ta Jürgen Klopp'un ilk baştan beri dizmeye çalıştığı bir felsefeydi. Çünkü biliyorsunuz bunun adı Gegenpress. Ancak bu tercihle birlikte rakipler baskıdan ileriye doğru uzun tek topla çıkmayı başarırsa birebirlerde hızlı oyuncularla birlikte hızlı bir şekilde kendi kalelerinde gol tehdidine dönüşebiliyor. Oyuncuların oyundaki rollerine bakarsak hem isabetli uzun paslarla hem de top hakimiyetiyle kaleci Alisson takımın geriden oyun kurulumunda önemli isimlerden. Rakip kapandığında stoperlerin arasına gelerek takımın ileride bir kişi daha fazla kalarak sayısal üstünlüğü oluşturmasını sağlıyor. Stoper ikililerinden Van Dijk ve Konate duran top savunmalarında hava topları öncesi yer savunmasına temastan ve fiziksellikten kaçınmayarak rakiplerini zorluyorlar. İleriden oyun kurulumunda ise oyunu okuyarak kendilerine gelen topu tekrar hücuma kazandırmada etkili oluyorlar. Sol bekte Kerkez önce hücumu düşünen bir bek profilinde, bu özelliği geri koşularda sonradan savunmaya gelmesine sebep olsa da takım savunmasındaki etkili oyun onun bu eksikliğini öne çıkarmıyor. Hücumda ise takıma bu yaz katılmasına karşın Gakpo ile oldukça uyumlular. Sol kanatta Gakpo oyun tıkandığında bireysel yeteneğiyle ve uzaktan şutlarıyla kilidi açan oyuncu rolünde. Sağ kanatta Salah duran toplarda etkili olduğu gibi hızıyla geçiş oyunlarında takım arkadaşlarının topu ilk ulaştırdığı isim. İleride Ekitike geçiş oyunlarında geriden gelerek veya merkezden hücumlarda rakip yarı sahanın ortasına kadar gelerek sahte 9 gibi oynayabilmesinin yanında hatlar arası koşularıyla ceza sahasında konumlanmasıyla da tehlike oluşturabilen bir oyuncu. Biraz da sayılara bakarsak Liverpool Premier Lig'de 11 ile en çok gol atan, maç başı 14 ile ikinci en çok şut çeken, 5 ile en çok isabetli şut çeken, maç başı %62 ile en çok topa sahip olan, toplam 430 ile 3. bölgede en çok isabetli pas yapan takım konumunda. Sayılar zaten topa ne kadar sahip olduklarını, ne kadar kaliteli ayakları olduğunu ve ne kadar da hücumcu olduklarını gösteriyor. Bireysel istatistiklerde ise Ekitike 3 golle takımın en çok gol atan oyuncusu. 2 golü olan Salah Gakpo ile birlikte 2 asistle takımın en çok asist yapan oyuncuları. 6-8 numara pozisyonunda oynayan Gravenberch'in 2 golü olduğunu da hatırlatırsak bu istatistikler kanatların ortaya veya ceza sahasına çevrilen toplarla etkili sonuçlanan hücumların ve Salah'ın hücumdaki öneminin göstergesi. Maç başı 69 isabetli pas ve %89 isabet oranıyla ligde 3. sırada bulunan Van Dijk atakların devamlılığında kilit isimlerden olduğu gibi maç başı 9.2 ile ligin en çok savunmadan top uzaklaştıran oyuncusu. Yani genel olarak baktığımızda oldukça başarılı ve komple bir takım Liverpool. Peki Galatasaray Frankfurt maçında neler yaşadı ve buradan nasıl kalkabilir? Liverpool'a karşı neler yapabilir? Değerlendireceğiz. Ama siz gelecek Galatasaray Şampiyonlar Ligi analizleri için öncesinde abone olursanız sevinirim.
Tabii Şampiyonlar Ligi deyince ilk olarak Galatasaray'ın Frankfurt maçı ile ilgili biraz konuşmamız gerekiyor. Frankfurt maçı özelinde Galatasaray'ın oyunu değerlendirirsek Galatasaray'a karşı ligdeki birçok takımın kapanarak ve hızlı hücumlar kovalayarak oynadığı için savunmayı test etmede şu ana kadarki en önemli takımın Frankfurt'ta olduğunu söyleyebiliriz. Stoper ikilisinin ilk defa birlikte oynaması belki de Okan Buruk'un en büyük hatalarından biri oldu. Önceki analizde ne demiştim bakalım. İlk golü bulduğumuz senaryoda Frankfurt'un hücum etmesine fırsat vererek oluşacak savunma arkası boşlukları kullanarak farkı daha da açtığımız bir oyun görebiliriz. Ancak bu söylediğimin aksine topa daha fazla sahip olarak baskı oluşturmak, hızlı hücumları amaçlayan Frankfurt'a karşı Singo, Davinson, Uğurcan üçlüsünün ve diğer savunma hattının eksikliklerini daha da ortaya çıkardı. Ayrıca bir de şunu söylemiştim. İlk golü kalemizde görmemiz halinde Frankfurt'un sahasına yükleneceğiz ve set oyununa döneceğiz ama bunu yaparken de savunmadaki boşluklara birazcık dikkat etmemiz gerek. Çünkü hızlı ve atletizm kapasitesi yüksek hücumculara sahipler. O yüzden o geniş alanı kullanabileceğini unutmamalı. Oyun disiplinini bozmadan hücum planına sadık kalmalıyız. Beklentimizin tam tersi şekilde oyunu ileride kabul etmemiz farkın daha da açılmasına sebep oldu. İlk kontrollerde takımdaki bazı hücum oyuncuları topu kontrol ederken ayağından fazla açabiliyor ve bu aslında Süper Lig seviyesinde çok büyük bir fark yaratmıyor. Ancak iş Şampiyonlar Ligi seviyesine geldiğinde böyle ortada kalan topları rakiplerin temposuyla alma ihtimali de artacaktır. Diyerek dikkat çektiğimiz gibi Yunus'un ilk dokunuşta topu ayağından fazla açarak kaybetmesi yediğimiz ikinci golün başlangıcı oldu. Rakip oyun kurulumunda baskı yaparak kazandığımız toplarda ise sonuca ulaşmakta zorlandık. Osimhen'in yokluğunun yanında orta sahada Sara, Lemina, Torreira üçlüsünün bozulması ve her ne kadar kalite olarak üst seviye olsa da takıma yeni katılan İlkay'ın oyuna dahil olması uyumun üçlünün bozulmasına sebep oldu. Burada özellikle rakibimiz Liverpool'a baktığımız zaman Isak'a 140 milyon euro vermelerine rağmen hala takıma tam hazır olmadığı için az süre aldığından bahsetmiştik. Aynı şekilde Okan Buruk ise Frankfurt maçından sonra İlkay ve Singo'nun transferlerinin geç geldiğini ve aslında oyuncuların tam olarak hazır olmadığını söyledi. Ancak buna rağmen ikisine de ilk 11'de şans vermesi hem de Singo'yu Davinson'u sol stopere atarak oynatması aslında birazcık da takım içerisindeki uyumsuzluğu ortaya çıkardı. Belki de özellikle Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında hele Osimhen de sakatken çok da fazla takımın ayarlarıyla oynamamak gerekiyordu. Hücumda ise maçın ilk dakikalarında kendi yarı sahamızda topu hareket ettirerek oynamamız Frankfurt baskısının etkisiz kalmasının esas sebebi oldu ve hızlı hücumla gole ulaştık. Sonuç olarak maalesef her puanın çok değerli olduğu Şampiyonlar Ligi birinci maçında 35-37 dakika iyi oynadığımız maçta devamında dağıldık. Aynı zamanda averaj olarak da Şampiyonlar Ligi'nde kötü bir başlangıç oldu. Ligde ise biz videoyu çekerken Galatasaray 6 maçta 6 galibiyetle ikinci Göztepe'nin 6 puan önünde lider konumdaydı. Herkesin birçok pozisyona yardıma gelerek hücuma esneklik kazandırdığını, duran topların gol tehlikelerine dönüştüğünü görsek de Galatasaray'ın hala kapanan takımları set oyununda açmakta zorlandığını söyleyebiliriz. Galatasaray önde baskıyla rakibi savunmada hızlı tercihlere zorlasa da hızlı hücumları karşılamada Şampiyonlar Ligi'nde gereken seviyede değil gibi gözüküyor. Bu eksikler Osimhen'in sakatlıktan geri dönmesi, gelen transferlerin takıma ve oyuna adapte olması ve eksiklere yönelik antrenmanlarla azalacaktır. Ancak Avrupa elemelerinde Türk takımlarının kötü performansı ile birlikte değerlendirdiğimizde transferlerin kampa erken katılmalarının eksikliğini bir kez daha Galatasaray'da görüyoruz.
Galatasaray'dan Liverpool eşleşmesinde neler bekleyebileceğimize bakacak olursak ilk 11'i dizerek konuşalım isterseniz. Kalede Uğurcan, sol bekte yine Eren, stoper ikilisinde Davinson ve daha geride oynayacağımız için Abdülkerim tercihi. Sağ bekte böylece Singo'nun yer aldığı, önlerinde Torreira ile birlikte Lemina'nın yer aldığı, sol kanatta Barış, sağ kanatta Yunus, ortada ise İlkay'ın yer aldığı, İleri uçta sakatlıktan dönen Osimhen'in yer aldığı bir 11 görebiliriz. Zaten hem Liverpool'a karşı mantıklı olmamasıyla birlikte hem de Icardi'nin şu anda çok formda olmamasıyla birlikte çift santrforlu bir düzen beklemiyorum. Yunus'un ve Barış'ın ilk 35 dakikada ve ligdeki etkili oyunu yüksek form durumları sebebiyle ikisinin birden ilk 11'de olması bence doğru olacaktır. Haftalardır beklenen seviyede olmamasına rağmen Okan Hoca Sané tercihinden çok fazla geri adım atmadı. Ancak burada artık bazı fedakarlıkların da yapılması gerekiyor. Yunus hücumda daha etkili bir tercih ancak savunmada zaafı çok dikkat çekti. Sané ise hücumda bazen birazcık daha az çalıştı. Aslında bu yüzden bir tercih yapması gerekecek Okan Buruk'un ve bence yine isme giderek Sané'yi tercih etmesi de muhtemel. 10 numarada ise İlkay yerine Sara'yı tercih etmek aslında geçen yıldan gelen üçlü orta sahanın devamlılığını sağlayabilir. Alternatif olarak bence formda olan Şalai'yi de illa oynatmak gerekiyor. Ve dörtlü bir savunma anlayışında eğer ki Singo'yu sağ beke koymayı düşünürse Okan Buruk, Şallai'nin sağ kanatta olması bence en iyi tercih olacaktır. Çünkü sağ tarafta Şalai, sol tarafta Barış, ileride Osimhen, üçüyle kontratak tercihlerini kullanabilir Galatasaray. Merkezde de Lemina, Torreira, Sara veya Sara yerine İlkay üçlüsüyle sağlam bir orta saha oluşacaktır. Sonuçta rakibimizin %60'ın üzerine topa sahip olacağı ve iç sahada olmamıza rağmen gömülmemizi beklediğimiz bir maç oynayacağız. Yine rakibe karşı topa tüfekle çıkıp önde pres yapmaya kalkarsak ben birazcık sıkıntı yaşayabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden de alternatif bir plan olarak üçlü savunma da tercih edilebilir ancak Okan Buruk şu ana kadar bu sezon bunu kullanmadı. Ama eğer üçlü savunma tercih edilirse kalede Uğurcan, sağ stoper Singo, ortada Davinson, solda Abdülkerim veya Jakobs'un olacağı bir üçlü. Ancak burada yine kapalı olmamız gerektiğini düşündüğüm için Abdülkerim mantıklı olacaktı. Topu da çıkarmak gerekiyor. Sol tarafta Barış Alper, sağ tarafta Şalay, ortada Lemina ile Torreira ikilisi. İleride de 3-4-3 şeklinde Yunus'la birlikte ya da Sané ile birlikte İlkay yer alabilir diye düşünüyorum. Ancak bu oyun planının henüz bir denenmişliği olmaması nedeniyle dörtlü oynayarak oyunu çok da fazla kurcalamamak bence Okan Buruk için daha iyi bir tercih olabilir. Burada takım halinde geri bekleyebilmek ve hızlı hücumlarla, uzaktan şutlarla ya da duran toplarla gol aramak oyunun anahtarı olacaktır. Torreira ve Lemina savunma sertliğinin artmasında önemli bir rol oynayacaktır. Aynı şekilde savunma çizgisinin kaleye uzaklığının azalacağı için geri koşulara diğer maçlara kadar ihtiyaç olmayacağını düşünürsek hem duran toplardaki etkinliği hem de savunmadaki enerjisiyle dediğim gibi Abdülkerim'in ilk 11 oynaması çok daha mantıklı olacaktır. Şalai uzaktan şutlarıyla tehdit oluştursa da geçiş oyunlarında Singo'nun kanatta veya bekte tercih edilmesi hızıyla fark oluşturmasını sağlayabilir. Bu da Şalai'nin dediğim gibi sadece sağ kanatta oynayabileceği bir pozisyon çıkarabilir. Uzun toplarda hedef santrafor olarak Osimhen'in üst seviye performansına çok ihtiyacımız olacağı için sakatlıktan iyi bir şekilde dönmesi ve eski formunu bulması önemli olacaktır.
Ayrıca Liverpool'un ön alan baskılarını top saklayabilme ve yönlendirme becerilerinin yanında duran top kullanımlarında Sara ve İlkay'ın etkili olduğunu görebiliriz. Bu noktada Okan Buruk 10 numarada İlkay, Torreira'nın yanında Sara'yı da düşünebilir. Ancak ben defansif olarak bunun zaaf yaratabileceğini düşünüyorum. Eğer öne geçen taraf olmayı başarırsak tribünün de desteğiyle birlikte 12 kişi Çanakkale'yi savunur gibi savunmamız gerekecektir. Ancak 90 dakika boyunca savunma yapmanın zorluğunu, hatta imkansızlığını da unutmamak gerekiyor. Yer yer topu ayağımıza tutarak ve rakip yarı alanda duran top şansları kovalayarak baskıyı üzerimizden atmaya çalışmalıyız. Eğer öne geçen taraf Liverpool olursa Frankfurt maçındaki mental kopuklukları yaşamamamız gerekiyor. Takım halinde oyun disiplini korumaya özen göstermeliyiz. Birçok hücum silahı olan ve ağır favori olarak gelen Liverpool'a karşı 0-0'ı uzunca bir süre korumak önemli olacaktır. Taraftarın baskısıyla 0-0'a skor baskısının birleştiği anlarda yanlış tercihlere rakibimizi zorlayabilir, kazandığımız toplarla gol veya goller bulabiliriz. Ayrıca bunun bir eleme maçı değil lig maçı olduğunu unutmamalı ve sonuç ne olursa olsun hataları düzelterek kalan 6 maçta iyi bir performansla puanlar almaya odaklanmalıyız. Bunu söylememin bir diğer sebebi de ligde averajın ne kadar önemli olduğunu tekrar hatırlatmam gerekiyor. Yani burada Galatasaray yenilecekse bile fark yemeden yenilmesi çok çok değerli olacaktır. Çünkü Liverpool, City, Paris Saint-Germain gibi takımların diğer 4. torba, 3. torba rakiplerine karşı çok da acımasını beklemiyoruz. Açıkçası Liverpool'a baktığımız zaman eksi bulmak gerçekten zor. Ancak duran toplardan, uzaktan sürpriz şutlardan ya da savunma arkasına etkili koşulardan pozisyon bulabiliriz gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun bunun futbol olduğunu unutmamalıyız ve her şey olabilir. Galatasaray taraftarında bir tepki görüyorum. Bu çok doğal. Yayınlarda da konuşuyoruz bol bol. Ancak bu maçta kötü bir sonuç çıksa bile dediğim gibi 6 maç daha var. O yüzden sakin olmak lazım. Diğer rakipleri de burada detaylı olarak anlatmıştım. Sizce nasıl bir 11 olmalı ve Galatasaray Liverpool'u nasıl geçebilir, geçebilir mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek analizlerde görüşmek üzere.